Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kırtasiye alışverişimi yapıyoruz. Burada ilk önce bundan başlıyoruz. Bu hem sıcak tutuyor hem de soğuk tutuyor. Bu böyle klasik, içinde çatal var. Ondan sonra neydi onun ismi? Kaşık var. Bunda da aynı. Burası ketçap mayonez yeri gibi düşünün. Tamam mı? Bu da böyle takma yani. Kalemliğim de takım yani. Böyle bir neyim var. Böyle bir notlukum var ama bu ablamın aslında bana hediye etti. Aslında bana vermişti de. Yine de aldım. Çok güzeldi. Burada yok. Ha. Oy. Şimdilik yazmadım isimlerimi. Böyle bir set. Böyle bir şeyim var. Makas olmazsa olmaz. İsmini koyduğum hem silgi hem açacak olan Şevkiya. Ondan sonra Peridim da var yani. Ondan sonra ne olur ne olmaz diye böyle böyle falan şeylerim var. Bantlarım. Bantlarım var böyle. Diğer tarafta da kalemlerim var. Altılı bu setten var. Böyle ama dur. Böyle blue var. Bu normal. 6 1 2 3 4 4 5 6. Durun. Böyle var. Ama soft renkler gibi. Ondan sonra burada bir tane olmazsa olmaz silgimiz var. Şunları geri koyalım. Ne olur ne olmaz. Kardeşim yıkar mıkar. Kardeşim var, haberiniz var mı? Göstermişimdir önceden. Ama bilmeyenler için, yeni gelenler için şey olsun. Bilinsin. Ve bu video yorum alacak mı bilmiyorum ama yorum alamaz diye düşünüyorum. Çünkü burada şey var. Ben varım ve çocuğum. O yüzden olmaz.
Böyle simli bir tane var. Bir tane de. Böyle bir açacağım var. Çok tatlı. Şimdi deneyelim mi diye düşünüyorum. Deneyelim bence. Şunu kıralım. Kırdık. Bakın böyle kırıldı. Böyle. Böyle. Tamam. Buraya basıp böyle çıkartıp böyle oluyor. Ve çok güzel şey çıkartıyor. Bakın. Böyle çıkartıyor. Normal çıkartmıyor ama. Onu beğendim işte. Böyle. Dur. Şuraya koyalım. Bir dakika. Sizin okul kırtasiyeniz nasıl? Söyleyeyim be. Videoyu çekip söyleyin. Böyle bir cetvelim var. <laughs> Öğrencileri dövmek için. Şaka yapıyorum tabii. Böyle bir bant bir şey var. Neyse. Evde buldum bıçak şey. <laughs> Böyle bıçak bulmuştum. Ne olur ne olmaz dedim. Birisi galiba kemirmiş. Neyse. Ama çok var. Burası da bitti. En şeye geldik. Adı ne diyorlar? En fazlasına geldik. Böyle çevrilebilir pastel boya. Durun. Bir dakika verin. Bir dakika. Ve kapaksız. Niye anlamadım da. Hijyensiz çevrilebilir pastel boya. Burada yazıyor. İyi ki de çıkardım. Niye bilmiyorum. Çıkardım mı da. Neyse. Görmek için. Böyle şeyim var. Akrilik kalem seti 12'li. Notebook'um var. Notebook'um. Ondan sonra 24'lü Tuitti'nin şey var. Boya kalemi. Ondan sonra böyle ablam kendine de almış, bana da almış. Ben çünkü bağırmayayım diye. Neyse. İki tane resim defterim var. Ay. Dosya ne ara çıktı? Neyse. Böyle bir tanesi. Bu da dosya. Benim muhteşem yapışım. Gitti çabuk. Bana yeni bir tane lazım.
Huyt. Neyse. Hı. Aman. Of ya. Yeni bir tane lazım şimdi de. Arkadaşlar. Siz de oracıkta bir beğeni atın ya. Neyse. Şükür. Daha bilmiyorum. Ama çok güzel. Ve BİM'e de teşekkür ediyorum. Bunlar BİM'deydi. Mükemmeldi. Ben de oracıkta her şeyi aldım. Ve BİM'e de çok teşekkür ederim. Sponsorum değil de yanımda böyle dibimde bir yer. Böyle 5 tane defter. Ha, bu da 5. Böyle bir tane fotokopi kağıdı renkli. Bir de arkadaşlarımla teneffüste oynamak için de Çinli koyunu. Burada cetvel setinin diğer kısımları var. Bu ve bu. Set olduğunu söyledik mi bilmiyorum da. Yine de neyse. Bir de son olarak şükür bitti. Bu var. Kırtasiye alışverişinizi yaptınız mı? Hemen yapın. Ve BİM'den her şeyi alın. Çok güzel her şey. Ve BİM sponsorum gibidir. Ama benim yanımdadır. Ve siz de kırtasiye alışverişinizi yaptınız mı? Bay bay.